Amerika'nın Türkiye'ye kırk adet F on altı blok yetmiş tedariki, mevcut yetmiş dokuz F on altı uçaklarının modernize edilmesi ve mühimmat satışına onay vermesi sonrası yeni belgeler ortaya çıkarken, A B D tarafının Ege ve Doğu Akdeniz'e ilişkin raporları ortaya çıktı. Yunan medyası tarafından A B D Dışişleri Bakanı Blinken'ın Kongre'ye yazdığı mektup sızdırıldı. Mektupta, Yunanistan'ın on iki millik karasuları talebinin yersiz olduğu ve böyle bir haklarının olmadığı, Yunanistan'ın altı millik karasularına on millik hava sahası uygulamasının geçersiz olduğu, altı milin ötesindeki alanın uluslararası hava sahası olduğu ve Yunanistan'ın bu alanlarda hak iddiasının bulunmaması gerektiği, yirmi dokuz adet ada, adacık ve kayalıkların egemenliklerinin Yunanistan'a ait olmaması gerektiği belirtildi. Yunan medyası tarafından yayımlanan haritaların ilkinde adalar denizinin ortasına kadar uzanan Yunan egemenliğinde olmayan adalar Türkiye'nin yirmi beşinci meridyene kadar hakkı olduğunu doğruluyor. İkinci haritada Türkiye'nin Doğu Akdeniz kıta sahanlığı yer alıyor. Harita ikide Türkiye'nin kıta sahanlığı iki yüz otuz mil olarak veriliyor. Yunan basınına göre Doğu Akdeniz'in Türkiye'ye ait olduğu kabul ediliyor. Uzmanlar, Yunanistan'ın Doğu Akdeniz paydaşı olmadığını, Mısır ile deniz sınırı bulunmadığını ve Yunanistan-Mısır Anlaşması'nın hükümsüz olduğunu belirtiyor. Öte yandan Ermenistan, Fransa'nın desteğiyle Güney Kafkasya'da gerilimi artırmaya devam ederken, Fransa'dan silah almaya devam ediyor. Ermenistan ile Fransa arasında geçtiğimiz günlerde yapılan silah anlaşmalarının dışında kamuoyundan gizli olarak Fransa Ermenistan'a silah sistemleri sağlıyor. Ermenistan Güvenlik Konseyi Sekreteri Armen Grigoryan, Fransa bize kamuoyuna açıklanmayan modern teknolojiye sahip silah sistemleri sağlıyor dedi. Ermeni siyaset bilimci Nayra Vanyan, Ermenistan'ın yıkılacağını ve Turan yolunun kurulacağını belirtti. Ermeni uzman, Avrupa'nın Rusya'yı Ermenistan'dan çıkarma çabaları her geçen gün hızlanıyor çünkü Paşinyan ve ekibi bu projede aktif olarak yer alıyor. Avrupalılarla her resmi görüşmeden sonra söylemleri daha yıkıcı ve tehlikeli hale geliyor. Elbette bu Ermenistan açısından sonuçsuz kalmayacaktır. Paşinyan'ın Ermenistan'ı yeni bir savaşa sürüklediğini aktaran uzman, Paşinyan, Zelenski'nin yolundan gidiyor ve Ermenistan'ı Ukraynalı yapıyor. Ancak Ukrayna, coğrafi konumu nedeniyle Rusya ile savaşta Avrupa'dan silah alma imkanına sahipse, bu silahlar Ermenistan'a nasıl ulaşacak? İki komşumuz düşman olduğu için diğer komşumuz İran'la ilişkiler gerginleşirken, Gürcistan da Bakü ve Ankara ile çalışıyor. Ermenistan, Azerbaycan ve Türkiye ile askeri çatışmaya girerse Avrupa, Ermenistan'a silah göndermek ister mi? Kesinlikle hayır, çünkü Avrupa, Ermenistan'ı Türkiye'ye hediye ediyor.
Türkiye Avrupa'nın bu bölgedeki resmi temsilcisidir. Bu, Avrupa Birliği'nin Güney Kafkasya özel temsilcisi Toivo Klaar tarafından Antalya Diplomatik Forumu'nda doğrulandı. Aslında Klaar, Rusya'yı bölgeden çıkarma görevinin zaten tamamlanmış olduğunu düşünüyor ve bunun yerine Türkiye'nin bölgedeki ana aktör olduğunu ilan ediyor. Yani Türkiye-Azerbaycan ikilisinin önünde Ermenistan tek başına duruyor. Bu, Ermenistan'ın bir devlet olarak yok edilmesi ve Ermenistan topraklarının Büyük Turan yoluna dönüşmesi anlamına geliyor dedi. Azerbaycanlı siyaset bilimci Turab Rızayev Erivan'ın koridoru reddettiğini ve özel birimler oluşturduğunu belirtti. Ermeni liderliğinin barış sürecini, ulaşım ve iletişim hatlarının açılması konusunda tek bir karar bile almamış durumda olduğunu ifade eden uzman, Ermenistan koridorun açılmasına ve Zengezur'a koridor statüsü verilmesine karşı çıkıyor. Bu nedenle müzakere sürecinde egemenlik ve toprak bütünlüğü bahane ediliyor dedi. Ermenistan'ın Zengezur ile ilgili kendi planlarının olduğunu aktaran uzman, bölgesel etkilerden dolayı Paşinyan hükümeti Zengezur hakkında farklı açıklamalar yapıyor. on Kasım açıklamasını imzalayan ve taahhüt eden Paşinyan, şimdi Batı'nın desteği ve imalarıyla bunu yerine getirmeyi reddediyor. Birkaç ay önce yapılan görüşmelerde Azerbaycan'ın büyük kısmından Nahçıvan'a giden kargo ve vatandaşlara imtiyaz sağlanması, ancak üçüncü ülkeler konusunda normal prosedürün uygulanması konusunda anlaşmaya varılmıştı. Şimdi İrevan bunların üzerinde durmak istemiyor. Şu anda Rusya ve Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü aleyhine açıklamalarda bulunan Paşinyan, açıkça Rus sınır muhafızlarının Zengezur'da konuşlanmasını istemiyor. Bu bağlamda Ermenistan, sınır birlikleri içerisinde yolların korunmasına yönelik özel bir güvenlik birimi bile oluşturmaya başladı. İki soru ortaya çıkıyor. Birincisi, eğer Zengezur'un özel bir statüsü olmayacaksa, Paşinyan neden on Kasım açıklamasını imzalayıp Rus sınır muhafızlarının Zengezur'a konuşlandırılmasını kabul etti? İkincisi, sadece genel ulaşım ve iletişim hatları açılacaksa özel güvenlik birimi oluşturmaya ne gerek var? Çünkü Paşinyan'ın özel güvenlik birimi oluşturmaktaki asıl amacı Rus sınır muhafızlarının Zengezur'a girmesini engellemek. Ermenistan'ın Zangezur için kendi planı var, ancak Azerbaycan'ın meşru talepleri ve Rusya'nın bölgedeki çıkarları nedeniyle Ermenistan koridor projesini hayata geçiremiyor. O yüzden bu tür adımlarla zaman kazanmaya çalışıyor dedi. Öte yandan İsrail Ordu Sözcüsü Daniel Hagari'nin ekibindeki personel arasında, İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridinde sürdürdüğü savaş nedeniyle yaygın bir istifa dalgası yaşandığı bildirildi.
İsrail'in Kanal on dört televizyonunun haberinde, sözcü Hagari'nin ekibindeki iki numaralı isim Moran Katz ile bilgi sistemindeki çok sayıda yetkili, Gazze'deki savaş gerekçesiyle istifalarını sundu denildi. Haberde, istifa edenler arasında İsrail ordusunun yabancı basın sözcüsü Richard Hecht'in de olduğu kaydedildi. Son aylarda yayınlanan İsrail raporlarında, Gazze şeridindeki savaşı yönetmesi ve savaş sonrası planı nedeniyle hükümet ile İsrail ordusu arasında derin anlaşmazlıklar olduğunu belirtiliyor. İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda en az on üç bin iki yüz otuzu çocuk, sekiz bin sekiz yüz altmışı kadın olmak üzere otuz bin dört yüz on Filistinli öldürüldü, yetmiş bir bin yedi yüz kişi yaralandı. Diğer yandan Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, cephe hattında yetmiş sekiz çatışmanın yaşandığı kaydedildi. Açıklamada, düşmanın Ukrayna birliklerinin mevzilerine ve yerleşim yerlerine yedi füze saldırısı, elli hava saldırısı ve yüz on iki çok namlulu roket atar saldırısı düzenlediği kaydedildi. Genelkurmay Başkanlığı, konut binaları da dahil olmak üzere sivil altyapıya hedef alan saldırılar sonucunda Ukraynalı sivillerin öldürüldüğünü ve yaralandığını bildirdi. Genelkurmay ayrıca Rusya'nın kayıplarını açıklayarak, son çatışmalarda bin yüz elli Rus askerinin öldürüldüğü, bugüne kadar dört yüz on yedi bin dokuz yüz elli Rus askerinin öldürüldüğünü bildirdi. Açıklamada, altı bin altı yüz kırk sekiz tank, on iki bin altı yüz altmış zırhlı, on bin iki yüz on topçu sistemi, bin çok namlulu roket atar, altı yüz doksan sekiz hava savunma sistemi, üç yüz kırk yedi uçak, üç yüz yirmi beş helikopter, yedi bin sekiz yüz kırk beş insansız hava aracı, bin dokuz yüz on altı seyir füzesi, on üç bin üç yüz yetmiş dört adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi.